Mesela em fekirin. Em heqê alên pîlana çewmiş dikin. Feraj me digirin. Me me tabii ev ki xwarine. Perê me tune em fekirin. Hefsiyê me hene em ki birçî ne dondirda. Em nikarin vî pereyê ödemiş bikin. Pîlana serê me çewmiş dikin yönetim û muxtar û filan û bêvan. Ey hatine ketine vira Erdoğan viya daye wan ji bo çi vira da wan. Em feqîr bûn Erdoğan daye me kaya Erdoğan ji bo tiştî heye. Boş.
İşte gördüğünüz gibi cam yok. Bu yönetim ne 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 yapıyor bize? Cam yok, bir şey yok, temizlik yok. Ha. Ne yapmış bize? Bize ne yapmış ki para istiyor bizden?
Bu camları da çekin, cam hep kırıktır. Hep kırıktır. Allah razı olsun.
Eski borçlar artı.
Eski borçları ödemek.
Ya biz para verir. Perişan olmuş ya. Bir ama para verir, para verir. Şimdi bu para ben niçin sana veriyorum?
Mesela em heqê ceyrana xwe didin, em heqê ava xwe didin, em heqê ödema xwe didin. û vira jî Erdoğan baba daye me. Em feqîrin, em birçî ne. Em li ortalığa mabûn, em çadıra da yaşamış dibin. Da me em ji xwe te yaşamış dibin. Yönetim li vira plana çevirmiş dike. Hem me bi me heqê yönetimi li me zêde dike, heqê bekçî li me zêde dike. Em bi xwe karin yani çopak bin valakin. Asansör te tine, tişkî te tine. Bana werdikin pera li me feqîr fiqaret sîne, em feqîrin, em nikarin bidin. Em perîşan in, tên ceyrana me li me dibirin bîş bilek bile sebeb. Tên plana li me serê me çevirmiş dikin. Em jî feqîrin, em dişmiş dibin ka em çi bikin, em ku dar, em car tekem çadıra. Eger me tekem çadıra ze dime viya şerefa wan e. Em viya qebûl nakin, em nikarin. Em heqê bekçî jî nadin. Ha, em heqê ceyrana xwe bidin. Em heqê ava xwe bidin ser çava em heqlî ne. Em viya normal e. Heqê me ödeme jî sed û pêncî sed û sî milyon e. Em ê wiya jî bidin. Em viya da jî em heq navê Xwedê ye. Em ê bidin. Erdoğan Allah razı olsun. Daye me Xwedê jê razî be. Em jê razî ne Xwedê jê razî be. Wî daye me. Şirketê perê me girtiye, şirketê revandiye çûye. Viya sûcê me ye. Em sûclî ne na. Sûcê me tişkî tune ye.
Bu konutlarımızı Sayın Devlet Baba bize vermiş.
Sayın Erdoğan Baba bize vermiş. Bize verdiğine dahil biz oturuyoruz, ona duacıyız. Ee, ceyran paramızı veriyoruz. Ee, e, her şey su parasını veriyoruz. Ee, e, konutun yatırmasını da veriyoruz. Peki bu beş sene altı senedir. Ee, biz bu parayı vermişiz de ceyran parası. Bu fatura yerine ulaşılmamış. Bizim ceyranlarımızı kesmiş yani TEDAŞ. Ee, biz hakkımızı aramak istiyoruz. Ceyranlarımızı bıraksınlar. Onların hakkı neyse geçsinler. Biz para, parayı kaçıran e, şirkete davacıyız yani. Hakkımızı arasınlar. Bir haftadır işte kesilmiş. Ara ceyranlarımız, şeylerimizi kesmiş. Millet e, mağdurdu. Fakir fukaradır zaten. Kimi var açdır ekmek yani ne diyelim yani efendim.
Kış fakir ama ama eme دحب ceza bir دحب ما انا محكوم ما.
Biz, biz yani biz davacıyız, o para, parayı kaçıran şirkete davacıyız efendim. Bilseydik daha önce müracaatımızı yapardık tabii.
Baba تجي ولا خبر بده.
Bilmiyorduk yani, bilgimiz bu kadar çünkü.
Bura abi jî xeber bide.
Yöneticimize söyle, söyledik. Muhtar Bey'e söyledik. Gitsinler hakkımızı arasınlar Kaymakam Bey'in yanında. Ceyranlarımızı bırakmalarını istiyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi beş senedir beş senedir biz bu aidatları ödüyoruz. Sözde yönetim burada var. Ala, ara elektriği ödememiş, e, suyu ödememiş, çevre düzenlemesi yok. Hiçbir şey yapmamış. E, şimdi de bizi mağdur bırakıp çekip gitmiş. Bir beş, e, dört beş ay önce git, bırakıp zaten gitmiş. Kaçmış daha doğrusu. Yeni gelen yönetim de diyor ki e, aidat altmış lira, ekten iki yüz lira da e, para vereceksiniz. Mesele bu. TEDAŞ'ta gelmiş bugün ele, ara elektriği kesmiş. TEDAŞ şimdi sen e, kendin evin bir hafta elektriğini ödemesen tak gelip keser. Bu beş senedir bu TEDAŞ niye gelip kesmiyor? Bizim derdimiz bu.
Şimdi sağ olsun Cumhurbaşkanımıza e, bunu sosyal kurum olarak ve muhtaç olan, yardım olan, yardıma, yardıma muhtaç olan insanlara verildi. Artı olarak şimdi burada yüz otuz milyon lira her ay, ay aidat ödenmektedir. Kapıcı parası her ay kırk milyon altmış milyon ödenmektedir. O kapıcı parasının anlamı nedir? O kapıcı parasının anlamı şu: çevre düzenleme parası, ara parası, su ara parası ve elektrik ara parasıdır. O para şimdi TEDAŞ'ta e, disk gelmiş, hepsinin bütün bir artı birlerini ve iki artı birlerini kesmişler. E, ceyran ve su aralığını kesmişler. Bunun nedeni nedir ki? Bunun nedeni şirketindir. Şirket bu parayı ödememektedir.
Siz ödüyor musunuz abi?
Biz parayı ödüyoruz.
Kapıcı paranın içinde olduğunu dair olarak belgeler vardır. Çevre düzenleme parası, aralık parası ve ceylan aralık parasıdır, su parasıdır. Bu belge hepsinde, bütün TOKİ'deki bütün merkezde vardır bu belgeler.
Verdiğinize dair belge var mı?
Hepsinde vardır. Bütün bütün buradaki yaşayan kişilerde hepsinde var.
Abi siz herhangi bir yetkiliyle görüştünüz mü?
Herhangi bir yetkiliyle bu şekilde görüşülmedi. Çünkü neden görüşülmedi? Adamlar diyor ki mesela diyor ki valiliğe gitmişsiniz. Peki valiliğe gitmişsiniz, valinin peki haberi yoktur. Giden dilekçeler acaba valinin eline geçiyor mu geçmiyor mu? O da var. Oradaki personel belki, belki oradaki personel belki hani kendi kendine valiye yetiştirmiyorlar. O dilekçeyi. Bizzat olarak hani bunu Vali, Vali Bey de ilgilensin ve Sayın Cumhurbaşkanımıza hani itizat ederim. Allah ondan razı olsun. Bir ilgilensinler.